Pencere soğuk çek elini şimdiden. Daha çözülmedi buzlar içimden. Ellerini uzatma keser cam elinden. Canım acır taşar sızı derinden. Her şey susar bir an dolar içeriden. Perde kıpırdar ürperir izlerinden. Gözüm dolar olduğu yerde derinden. Yaş inmez kirpiğimin üzerinden. Ağlamak isterim ağlayamam. Yüreğin darsa taşıyamazsın. Camda kış var eser soğuk içeriden. Buz keser avuçlar buhar çıkar nefesimden. Uzanırsın keser cam kan sızar elinden. Bu dar kalıba sığmaz içim taşar içimden. Küf tutmuş yüreğim şaşar yolumdan. Bildiğim izler bile silinir yerinden. İçim başka kaldı dışım kayar yerinden. Kendi suretime bile sığmam derinden. Bir adım atsam çatırdar içimden. Tutsam elimde kalır sızı yerinden. Sözler göğsümde asılı dökülmez dilimden. Kıpırdar taşar susar yine içimden. Ağlamak isterim ağlayamam. Yüreğin darsa taşıyamazsın. Buz tutar pencere sızar soğuk içeriden. Üflerim camına buhar iner yüzümden. Uzanmak istersin cam keser avucundan. İçin başka yüzün başka düşersin kendinden. Camda bir bu nefesim deyince duracak. İçimdeki kış uyanır sonra yine susacak. Camda kış var ağırlık iner içimden. Denersen keser cam kan sızar elinden. Pencere serin çek elini şimdiden. Buzları çözülmedi çıkmıyor içimden.